Çok değerli ve çok kıymetli dostlarım, hepinize selam olsun. ABD borsalarında daha önceki haftalarda WeeklyScanList yapıyor idik. Fakat tabii ki kendi borsamız kadar çok ilgi alaka olmadığı için bazen ara veriyorum. Fakat burada işlem yapmanızı çok istiyorum. Niye? Çünkü döviz cinsinden bir gelir oluşturmak Türkiye gibi enflasyonik ülkelerde çok önemli. O yüzden yapmanız gereken tek şey birikiminizi dolara çevirip dolar cinsinden, tabii ki çok fazla paralardan bahsetmiyorum. Yani ben de buraya ütopik rakamlar yatırmıyorum. Fakat döviz cinsinden gelir oluşturmak için buraya ayırmış olduğum bir portföy söz konusu. Bu portföyde de en sonunda daha önceki Weekly Scan List'te bahsetmiştim size. Nvidia'dan yaklaşık %50'lik bir kar oluşturduk. Tabii Nvidia öncesinde bazı hisselerde de hafta içerisinde %30, %40'lık bir marj oluşturmuştuk. Nvidia'da birazcık daha yani yüklü bir pozisyon olduğu için güzel bir kazanç elde ettik. Burada özellikle teknoloji firmaları o zamanlarda sizlere bahsettiğimde çok değerliydi. Şu anda ABD borsalarında enerji firmaları ve sağlık sektörü ön plana çıkıyor. Bu sektörleri kendiniz araştırabilirsiniz. Ben kendi sistemimde güçlü al veren hisseleri sizlerle paylaşacağım değerli dostlar. Aynı zamanda Dow Jones, S&P ve Nasdaq endeksinde neler oluyor? Endeksin yönü artık, yani ABD borsalarının yönü nereye gidecek? Bunları yorumlayacağız. Bunun öncesinde 22 Temmuz Cumartesi günü eğitimimiz vardı. Burada göstermiş olduğunuz talepten dolayı çok teşekkür ediyorum. 22 Temmuz Cumartesi günü kontenjan doldu. 23 Temmuz Pazar günü için bir kontenjan oluşturduk. Burada iki kişilik bir kontenjanımız söz konusu. Katılmak isteyen dostlarımız görmüş olduğunuz iletişim numarasından arayarak ve WhatsApp hattından mesaj atarak eğitimle ilgili detaylı olarak bilgi alabilir. Bazen WhatsApp mesajlarına geç dönüyoruz. Hafta içerisinde yardımcım sizleri arayıp bununla ilgili bilgilendirecek. Eğitimde neler yapıyoruz? Öncelikle kendi stratejim üzerinde duruyorum. Yani orta ve uzun vadede hisse seçimi nasıl olmalı? Psikolojiyi nasıl yönetmeliyiz? Stratejiyi nasıl geliştirmeliyiz? Bununla beraber haftalık tarama listelerinde hisseyi nasıl buluyorum? Hisse pozisyonu açarken nelere dikkat ediyorum? Pozisyonu kapatırken nelere dikkat ediyorum? Bununla ilgili detaylı olarak Sizlere bir eğitim gerçekleştireceğim. Eğitimin sonunda da WhatsApp'ta bir eğitim grubumuz var. Bu eğitim grubunda sizlere ömür boyu destekte bulunmaya devam edeceğiz değerli dostlar. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. Twitter hesabım Yaman Altre İhsan hesabı. Twitter hesabımı takip ederek hafta içerisinde gün içi yazmış olduğum borsa ve ekonomiyle ilgili yorumlarımı Twitter sayfamdan takip edebilirsiniz. Paylaşımları beğenmeyi ve sayfayı takip etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve YouTube kanalım İhsan Yaman TV, görmüş olduğunuz butona tıklayarak kanala abone olabilir. Buradaki bildirim zil tuşundan bildirimleri açarak paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Ve gelelim ABD borsalarında neler oluyor? Yeni haftada bizi neler bekleyecek? Öncelikle Dow Jones Endeksi ile başlayalım. Şimdi Dow Jones Endeksinde daha önce de bir trend çizgisi çizmiştik. Burada dikkat edin, burayı defalarca denedi fakat yukarıda kalıcı olamadı. Tekrar geçen haftalarda burada görmüş olduğunuz 34.342 direncini test etmesi ve kıramamasıyla beraber bir düşüş trendi onay aldı. Şu an Dow Jones Endeksi 33.734 seviyelerinde. Bundan sonrası için Dow Jones Endeksinde 33.455 seviyesi önemli destek olacaktır. Bu rakamın altında kapanışlar Dow Jones Endeksi için çok sıkıntılı bir sürecin başladığını gösterir. Gösterge olarak baktığımızda da trend yönünün düşüş olduğunu onayladığını söylemek istiyorum. Maalesef Dow Jones Endeksi için şu an kapanış olumsuz. Yukarı yönlü hareketlerin devamı için öncelikle 34.026 direnci üzerinde kapanış yapmamız şart. 34.026 üzerindeki kapanışlar Dow Jones Endeksinde tekrar 34.342 direncini test etmesine neden olacaktır. Fakat önemli bir destek 33.455 desteğinin altında Dow Jones Endeksinde temkinli olmanıza fayda görüyorum. Göstergenin de trend yönü aşağı yönlü onaylaması biraz Dow Jones Endeksi için sıkıntılı sürecin başladığını gösteriyor değerli dostlar. Ve bir diğer endeks S&P 500. Burada da tam tersi, daha önce çizmiş olduğumuz bir trend çizgisi vardı. Artık yani burada 4818 dolara kadar bir hareket görüyorum S&P 500 endeksinde. S&P 500 endeksinde dikkat edin, buradaki direncin kırılması endekse bir güç kazandırmış. 4195 doları kırmasıyla beraber endeks şu an 4398 dolar seviyesinde. Yukarı yönlü hareketlerde 4818 dolara kadar bir marj söz konusu.
Özellikle takip etmemiz gereken yakın destek seviyesi 4395 dolar, gün içi trade yapanların dikkat etmesi gereken nokta ve bu desteğin kırılmasıyla beraber burada görmüş olduğunuz bar desteği 4335 desteği önemli yakın destek seviyemiz olacaktır. Bu iki noktanın kırılmadığı sürece yukarı yönlü S&P 500 endeksinde hareketin devam edeceğini söyleyebilirim. Fakat geçen haftaki son görüntüde endeksin biraz yorgun, yani yorulduğunu söylemek de yanlış olmayacaktır. O yüzden pozisyonlarınızı alırken temkinli ve dikkatli olmanızda fayda görüyorum değerli dostlar. Ve ABD endekslerinde son endeks Nasdaq kapanış 15.054 dolar. Yukarıda bir trend çizgisi çizdik. Daha önce takip ettiğimiz bir trend çizgisi vardı. Burada görmüş olduğunuz tepe noktasını referans olarak aldık. Nasdaq endeksi şu an 15.054 dolar bantlarında kapatmış. Fakat genel olarak ABD borsalarında söylemem gerekirse bir düşüş trendi başlayacak gibi duruyor. O yüzden pozisyonlarınızı dikkatli ve temkinli açmanızda fayda görüyorum. Şu an Nasdaq endeksi 15.054 kapanış, yukarıda 16.770'lik bir marj söz konusu. Fakat gün içerisinde yeni haftada 15.034 dolar altında çok dikkatli olmanızda fayda görüyorum. Buranın kırılmasıyla beraber 14.300 dolar altında trend bozulacaktır. 14.300 dolar altında kesinlikle inat etmemenizde fayda olacak sevgili dostlar. Ve gelelim Weekly Scan List'te sistemin güçlü al verdiği hisseler neler, onlara bakalım. Öncelikle hisseleri araştırmanızı tavsiye ediyorum. Daha önce de ben de bahsetmiştim sizlere. Çoğu firmayı ben de bilmiyorum fakat araştırıyorum. Weekly Scan List'teki ilk ise TPX kapanış 40.43 dolar. Yukarı yönlü hareketlerde artık burada görmüş olduğunuz tepe direnci söz konusu olmuş. Yine aynı şekilde kendi borsamızda da bahsetmiş olduğumuz gibi burada bir trend çizgisi oluşturmamız gerekirse TPX'te yukarı yönlü 43.41 dolara kadar bir marj söz konusu. Geri çekilmelerde gün içi takip etmemiz gereken ilk destek noktası 39 dolar seviyesi ve hafta içerisinde pazartesiden cumaya pozisyon taşıyanlar için takip etmeleri gereken önemli destek seviyesi 37 dolardır. Hacimdeki artış dikkat çekici göstergeler trend yönü yukarı yönü desteklediğini söyleyebilirim değerli dostlar.
Weekly Scan listedeki bir diğer güçlü al veren hisse Kodak. Bunu çoğu kişi bilecektir. Kodak biliyorsunuz ki daha önceden fotoğraf makinesi ve flash, şu anda bildiğim kadarıyla cam üretimi yapıyor, lens üretimi yapıyor. Büyük bir firma, Amerika'da köklü bir firma. Kapanış 5.82 dolar. Şimdi grafiği detaylı olarak analiz etmemiz gerekirse burada daha önce test etmiş olduğu bar direncini kırdığını görüyorum. Yani 5.79 doları kırmış. Bundan sonra hissede takip edilmesi gereken nokta burada görmüş olduğunuz bar direnci olacaktır. Buradaki bar direncini de bu şekilde yaparsak 7.24 dolara kadar yukarıda bir marj görüyorum. Hissenin kapanışı gayet güzel. Geçen hafta düşeni onaylaması, düşeni kırmasıyla beraber bir yükseliş onayı almış. Geri çekilmelerde takip etmemiz gereken ilk nokta 4.75 dolar ve haftalık pazartesi alıp cuma satanlar için 4.45 doların altı pozisyonu kapatmanızda fayda görüyorum. Yukarıda 7.24 dolara kadar bir marj söz konusu. Burayı kırmasıyla beraber hissede sert hareketler gözlemlenebilir. Bu hisse hoşuma gitti. Yeni haftada bu hissede pozisyon açmayı da düşünüyorum. Onu da söyleyeyim. Hissede özellikle para girişi ve gösterge yönü gayet olumlu. Hisse kapanışı olumlu olduğu için bu hisseyi özellikle yakın takibime alıyorum. Weekly Scan listedeki bir diğer hisse NexTier Oilfield, yani petrol sektöründe hizmet veren bir şirket. Kapanış 9.80 dolar. Yukarı yönlü hareketlerde artık yine aynı şekilde burada görmüş olduğunuz bar desteği, bar direnci hedef olacaktır. 11.03 dolara kadar bir marj görüyorum hissede. Geri çekilmelerde özellikle gün içi 8.90 doları, haftalık trade edenler için ise 8.70 dolar önemli olacaktır. Para girişi olumlu. Geçen haftaki para girişiyle beraber gösterge trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim değerli dostlarım. Weekly Scan listedeki bir diğer hisse, sistemde güçlü al veren bir diğer hisse ve beğendiğim, hoşuma giden hisselerden bir tanesi HLX Energy Solutions Group. Kapanış 7.93 dolar. Aynı şekilde bundan sonra takip etmemiz gereken bar direnci bizim için önemli hedef olacaktır. Burada görmüş olduğunuz bar direnci 8.25 dolarlık bir bar direnci söz konusu. Burayı kırmasıyla beraber yukarı yönlü sert hareketler gözlemleyebiliriz bu hissede. Geçen hafta itibariyle para girişi olumlu, göstergeler olumlu, trend yönü yukarı yönlü destekliyor. Sadece tek yapmamız gereken destek seviyelerine uyarak sistemli bir şekilde hareket etmek olacaktır değerli dostlarım.
Videonun başında söylediğim gibi ABD borsalarında enerji sektöründe bir atak görüyorum. Enerji hisselerini ve sağlık sektöründeki hisseleri kendiniz de araştırabilirsiniz. Ben sistemimde çıkan hisseleri sizler için paylaşıyorum ve analiz ediyorum. Sizler de genel olarak piyasadan bilgi edinmek istiyorsanız enerji hisselerini ve sağlık sektöründe faaliyet gösteren hisseleri araştırabilirsiniz. Weekly Scan listedeki bir diğer hisse Liberty Energy, kapanış 14.79 dolar. Yukarı yönlü hareketlerde görmüş olduğunuz bar direnci bundan sonra hedefimiz olacak. 16.47 dolara kadar bir marj görüyorum. Buranın üzerindeki hareketler hisse adına olumlu olacaktır. Geri çekilmelerde sırasıyla 14.45 dolar ve 14.06 dolar önemli olacaktır. Gün içi geri çekilmelerde bu iki destek noktasını izleyebilirsiniz. Haftalık destek olarak takip etmemiz gereken nokta ise 13.35 dolar olacak. Para girişi gayet olumlu, gösterge trend yönünü yukarı yönlü desteklediğini söyleyebilirim değerli dostlar. Ve Weekly Scan listeki bir diğer hisse Digital Ocean Holdings, kapanış 46.13 dolar. Yukarı yönlü hareketlerde yani daha önce oluşturmuş olduğu bir zirve var ve teknik analiz eğitimlerinden de bazı arkadaşlarımızın bileceği gibi bir aslında fincan kulp dediğimiz bir formasyon söz konusu. Burada takip etmemiz gereken en önemli direnç seviyesi görmüş olduğunuz buradaki bar direnci olacaktır. 52.67 dolar üzerinde Digital Ocean Holding'de ciddi bir yükseliş gözlemlenebilir. Para girişi gayet olumlu, gösterge olumlu. Sadece yapmamız gereken nokta şu: 40.88 dolar altında gün içi hareketlerde pozisyon kapatmak, haftalık hareketlerde 37.81 dolar altında pozisyonu kapatmak olacaktır değerli dostlar. Bu bahsetmiş olduğum rakamlar altında ABD borsalarında çok fazla inat etmemeniz ve duygusal hareket, duygusal bağda bulunmamanız önemli olacak. Çünkü daha önce de bahsettiğim gibi burada marj olayı %100 üzerinden hesaplanıyor. Düşüşlerde stop olmak burada kesinlikle önemli bir nokta. O yüzden destek altında stop olmayı kesinlikle unutmayın. Ve Weekly Scan listeki bir diğer hissemiz HP, kapanış 31.13. Bu arada HP'yi bilmeyen yoktur. En azından laptop sektöründen biliyorsunuz.
Kapanış 31.13. Şimdi grafiğe dikkat edin. Burada oluşturduğu bir yatay trend söz konusu. Daha önce yani buradaki bar direnci 31.71 dolar hisse adına önemli bir direnç seviyesi olmuş. Bu direnci kırmasıyla beraber yukarı yönlü hissede bir fırsat söz konusu. 31.71 dolar bizim yakın direnç noktamız olacak. Gün içi geri çekilmelerde 30 doları takip etmemiz lazım. 30 doların altında ise haftalık ve orta uzun vadede HP'de pozisyon taşıyanların 29 dolar altında da temkinli olması gerektiğini söyleyebilirim. Para girişi gayet olumlu. Para girişiyle beraber gösterge gayet olumlu. Şu an için trend yönünün yukarı yönü olacağını bizlere gösteriyor. Sadece yapmamız gereken tek önemli nokta destek altında pozisyonları kapatıp stop olmak Amerikan borsalarında önemli bir nokta. Bunu özellikle üzerine basa basa ifade etmek ve sizlere anlatmak istiyorum sevgili dostlar. Weekly Scan listedeki bir diğer hisse Peterson Enerji, kapanış 13.01 dolar. Hissede özellikle takip etmemiz gereken ilk direnç seviyesi 13.32 dolar, ikinci önemli direnci 14.01 dolar olarak takip edebilirsiniz. Gün içerisindeki geri çekilmelerde 11.91 dolar hissenin önemli bir desteği. Orta ve uzun vadede ve haftalık işlem yapanların takip etmesi gereken destek seviyesi ise 11 dolar olarak alabiliriz. Para girişi yeterli değil. Gösterge kısmen olumlu. Trend yönü yukarı yönü destekliyor fakat 14 dolar üzerinde trendin daha güçlü olacağını söyleyebilirim. Ve yeni haftada hisseye para girişinin gelmesiyle beraber özellikle hissedeki para akışı olumlu yönde olacağı için hissedeki yatırımcı adına daha iyi olacaktır. Para girişlerini takip etmeniz hissenin yönünü tahmin etmeniz açısından sizlere kestirme bir yol gösterecektir. O yüzden para girişlerini yakinen takip etmenizde fayda görüyorum değerli dostlar. Weekly Scan listedeki bir diğer hisse Philips. Philips'i de biliyorsunuzdur ki hem panel üretimi hem de televizyon üretimi yapan hem de ev aletleri üretimi yapan çok büyük bir firma. Kapanış 99.44 dolar. Yukarıda artık psikolojik direnci olan 100 dolar takip edilecek. 100 dolar üzerinde hissede sert hareketler gözlemlenebilir. Geri çekilmelerde ise özellikle gün içi 95 dolar bizler için önemli bir destek noktası ve haftalık işlem yapanlar için 94 dolar desteği önemli olacaktır. Fakat geçen hafta içerisinde hisseye olan para girişi gayet olumlu. Gösterge trendi yukarı yönlü destekliyor. Hisse kapanışını Kesinlikle beğendiğimi söyleyebilirim. Yakinen takip edeceğim hisselerden bir tanesi de Philips olacaktır. Bunları not alabilirsiniz. Yani bizim borsamız gibi orada bir SPK olmadığı için <laughs> şu an bunları rahatça söyleyebiliyorum. Tabii ki aldığım hisseleri, alacağım hisseleri söyleyebiliyorum. Umarım faydası olur bunların. Tabii sizlerin de kendi kararınızı vermeniz kesinlikle en mantıklı ve en faydalı olanı olacaktır değerli dostlarım. Ve WeeklyScanList'in son hissesi artık ABD borsalarının en büyüklerinden bir tanesi olan Alibaba. Kapanış 90.55 dolar. Yukarı yönlü hareketlerde artık 93 dolar hisse için önemli bir direnç seviyesi olmuş. 93 doları kırmasıyla beraber burada bar direnci olan 105 dolar seviyesi takip edilmeli. Geri çekilmelerde, gün içi geri çekilmelerde 86 dolar bizim için günlük trade'lerde stop olacağımız seviyedir. Haftalık trade edenler için geri çekilmelerde 84 dolar altında pozisyonu kapatmaları gerekir. Gösterge gayet olumlu, trendin yeni başladığını gösteriyor. Kısmi bir para girişi var, yeni bir oluşum yakaladık. Aynı şekilde bu hisseyi de gayet beğendim. Yeni haftada pozisyon açacağım hisselerden bir tanesi de Alibaba olacaktır. Sizler de değerlendirip analiz edebilirsiniz sevgili dostlarım. Weekly Scan List'te hem endeksi değerlendirdik hem de sistemde güçlü al veren hisseleri sizler için paylaştım. Tekrar hatırlatmakta fayda görüyorum. 23 Temmuz Pazar günü bir eğitimimiz olacak. Katılmak isteyen dostlarımız iletişim numarasından arayarak kayıtlarını yaptırabilirler. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video Salı tarama listesinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.